Hocam, akşam namazından sonra kılınan evvabin namazı kaç rekat kılınır? Evvabin namazı altı rekat kılarsan, Allah'ın izniyle akşam namazından sonra altı rekat evvabin namazı kılarsan on iki senelik ibadet sevabı yazılır. yirmi rekat evvabin namazı kılarsan namaz biter bitmez cennette senin için bir köşk yapılır. Öğle namazının son iki rekatını dört rekat olarak kılarsan gece teheccüd namazına kalkmış gibi sevap kazanırsın. Yatsı namazının son iki rekatını dört rekat olarak kılarsan ne kazanırsın? O namazı Kadir gecesinde kılmışsın gibi say, Kadir gecesinde kılmış sayılırsın. O kadar sevabı nail olursun. Bu, bu namazların sevabı çok. Efendimiz sallallahu